yedi ay boyunca karaciğer kanseri ve yetmezliği tedavisi gördü. altmış beş yaşına geldiğinde ailesiyle birlikte oturduğu Sarıyer'deki evinde on dokuz Aralık iki bin iki tarihinde karaciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Şişli Camii'nde gerçekleşen törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Cenazesi tıpkı Dündar Kılıç'ın cenazesi gibi kabadayıların, sanat dünyasının, bürokratların ve politikacıların bir araya geldiği yer olmuştu. Kimler yoktu ki? Alaaddin Çakıcı'nın kardeşi Gencay Çakıcı, Sedat Peker'in kardeşi Vedat Peker, Hasan Heybetli, Adnan Şenses, Ferdi Tayfur, Ferhat Güzel bu cenazeye katıldı. İşte doğruları ile hataları ile yaşamış olduğu altmış beş yıllık ömrünü tamamlamış ve bu dünyadan bir İdris Özbir, yani namı diğer bir Kürt İdris geçmiştir.